Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, Antalya'ya ve basın toplantımıza hoş geldiniz. Aynı zamanda Sur Yapı Antalya'ya da hoş geldiniz. Bugün bizim için büyük bir gün. Bugün bizim için heyecan duyduğumuz bir gün. iki bin on sekiz yılında temelini attığımız büyük fikir ve bir şehir konsepti olarak sizlere takdim ettiğimiz, kamuoyuna sunduğumuz Sur Yapı Antalya projemizin bugün için belli bir aşamasının tamamlandığını sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on sekiz yılının Şubat ayında ilk kazmayı vurduk, ilk binalarımıza başladık ve e, iki bin yirmi yılından itibaren de ilk teslimlerimizi gerçekleştirmeye başladık projemizde. Tabii proje çok büyük. Biz hep proje, proje diyoruz ama aslında bir şehir inşa ediyoruz. Etap etap yaşamın başlangıcını iki bin yirmide başlatmış olduk. Ee, akabinde her iki üç ayda bir, neredeyse her çeyrekte e, projeler tamamlandıkça, etaplar tamamlandıkça insanlarımıza konutlarımızı teslim etmeye gayret ettik. Bugün geldiğimiz noktada yedi bin beş yüz konutu biz bütün e, cüzleriyle beraber e, insanlarımıza teslim etmiş durumdayız. Arazideki kentsel dönüşümden hak sahibi olan e, üç bin iki yüz altmış beş hak sahibinin tamamının konutlarını bitirip teslim etmiş durumdayız. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, bu bulunduğunuz alan işte e, otobüsle bile dolaşmak belli bir e, zaman alıyor. E, bir milyon üç yüz bin metrekarelik devasa bir alan.